Ben senin çabanı görüyorum Devran. Pişmanlığını, kederini, hevesini, bana değer verdiğini de biliyorum. Bunların hepsi için çok teşekkür ederim sana.
Ya kızım, ne oldu senin yolda taş falan mı düştü kafana ya?
Bu huyunu da seviyorum. Ödün kopuyor biri içini görecek diye. Ama artık çok geç. Dün bana dedin ya yeni bir başlangıç. Ben sana bu şansı veremem. Benim için her zaman öncelik kardeşlerim olacak. Benim artık gitmem lazım.
Azize dur, gitme. Ben 5 yaşındayken görmüşüm seni. Yani hayal meyal hatırlıyorum. Abimin mezarındaydım. Böyle elimde tesbih. Biri ay yüzlü bir bebek koydu kucağıma. O sen misin Azize? Kader bizi ta o zamandan bir araya getirmiş. Biz kendimizden, birbirimizden geçsek ne olacak? Kader vazgeçecek mi sanıyorsun? Azize ile Devran'ın 20 yıllık mazisi var. Şuradan bağlıyız biz birbirimize. Yalan ne?
Ellerin elimde.